Yönetmen koltuğunda Serdar Akar'ın oturduğu Kadınlara Mahsus filmi Şebnem Sönmez, Ceyda Düvenci, Aslı Tandoğan, Melisa Aslı Pamuk, Başak Parlak, Merve Çağıran ve Müjde Uzman'ı buluşturdu. Müjde Uzman umut dolu bir film çektiklerini anlattı.
Uzun zamandır benim şahsi fikrim de bu. Hem umuda hem iyiliğe, güzelliğe, pozitifliğe ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Karakterimden bahsedeyim. Öncelikle ben bir anneyim. Biraz patavatsızım, biraz açık sözlüyüm, biraz lap diye konuşuyorum. Ama sonra hemen üzülüyorum, kötü niyetli değilim. Zaten e, zayıf yönlerimizi veya zaaflarımızı birbirimiz çok güzel kompanse ediyoruz kendi aramızda. Bunu tabii ki hikaye gereği söylüyorum, gerçek hayat <laughs> olarak değil.
Ya gerçekte de öyleyiz.
Ee, öyle miyiz?
Yo, ben hiçbirinizi tolere etmiyorum bence.
Değil mi? Sette.
Kesin etmiyor, doğru söylüyor.
Her karakterin tek tek kendi sıkıntıları var ama birbirimizle konuşarak, belki bazı ufak anlar yaşayarak iyi kötü bunların üstesinden geliyoruz. Bunun hikayesi.
Aslı Tandoğan, Kadınlara Mahsus filminin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde vizyona gireceğini söyledi.
Filmimizin konusu çok güzel ve e, inşallah yetişeceği tarih de e, Kadınlar Günü'ne yetiştirmeyi planlıyorlar. Zaten bu günümüzün konusu. Her zaman bitmeyen kadınların çilesi, kadınların e, bastırılması, e, kadınların çocuklarından ve ailesinden ayrılması. E, bütün bu e, konuları aslında farklı farklı e, kadınların üzerinden hikayeleşmiş bir şekilde göreceğiz. Ve onların bu işin içinden bir arada nasıl çıktıklarına şahit olacağız.
Aslı Tandoğan, Ceyda Düvenci ile daha önce de beraber çalıştıklarını söyledi.
Kadro çok güzel. Zaten daha önce biz Ceyda'yla e, çalışmıştık ve eski arkadaşım. Onunla çalıştığım için tekrar zaten çok mutlu oldum. Ee, diğer arkadaşlarla.
Benle niye tanıştın, mutlu değil misin?
<laughs> Hayır, sizle de ayrıca.
Sevmiyor musun?
Yani bütün ekip gerçekten çok güzel.
Usta oyuncu Şebnem Sönmez kadın dayanışmasının önemine dikkat çekti.
Benim için en önemli şey dayanışma. Her zaman öyle. Neyimiz varsa ortaya koymak. Yani kilerde olmayanla yemek yapamazsın. Kilerde ne varsa ortaya koy bakalım bir. Onlarla da ne oluyor bir görelim diyorum hep ben.
Hikayede sizi nasıl göreceğiz?
<laughs> Söyler miyim öyle bir şey Allah aşkına?
Tadımız kaçmasın mı?
<laughs> Yok canım. E, hikayeye kalsın orası da. Belli ki grubun en genci, belli ki en deneyimsiziyim.
Tamam.
Belli ki onlardan öğreneceğim çok şey var. Öyle gibi geliyor bana ya da ben öyle oynuyorum, yanlış oynamadıysam.
Ceyda Düvenci, kadın kadının yurdu olmalı dedi.
Benim bu filmde yer alma sebebim aslında bir cümleydi. Kadın kadının kurdu değil yurdudur cümlesi beni tamamen ele aldı senaryoda. Çünkü kadına şiddeti konuştuğumuz bu zamanda sadece erkeğin yaptığı değil, kadının da kadına yaptığı zulüm çok konuşulmalı bence, bu da konuşulmalı. Dolayısıyla ben Demet karakterini oynamayı bu yüzden kabul ettim. Çünkü kadın kadının yurdudur. Biz bunu anlatıyoruz bence bu hikayede.
Düvenci, filmde kocasına karşı şiddet gösteren avukat Demet karakterine hayat verdiğini belirtti.
Seviyorum diyemeyen Çok da naif bir kocası olan, yani ben bütün kadınların tersine eşine şiddet gösteren, babası yüzünden sevgiyi öğrenememiş bir kız çocuğunun eşine şiddet göstermesini e, canlandırıyorum hikayemin içinde. E, çok sert giriyor eve ama sonra şunu fark ediyor ki aa, sevgi çok iyileştirici bir güç. Bunu seviyorum. O yüzden de burada olduğum için mutluyum.
Röportaj sırasında bir kadın seyirciyle yaşadığı anısını paylaşan Şebnem Sönmez, rol arkadaşlarını güldürdü.
Bir gün bir yerde koşuya çıkmıştım. Karşıdan da çok güzel, çok hoş bir hanım koşuyordu. Koştuk. Aa, ne hoş dedim içimden gel koş koş koş. Sonra ben buraya doğru koşarken, o geri geri koşarken bana baktı. Kısasınız. <laughs> Onu yıllardır aldatmışım gibi davrandım.
Evet.
Melisa Aslı Pamuk, Kadınlara Mahsus filminde psikoloğu canlandırdığını ifade etti.
Kadın hikayesi, çok keyifli bir kadromuz var. Zaten on gündür, on beş gündür çekiyoruz. Çok eğlenerek çekiyoruz. Ben psikoloğum. <laughs> Ee, ve yani kadın, kadının kadına olan desteğini aslında bir şekilde yansıtıyor benim karakterim. Yani orada o birleştirme halini yansıtan kişi benim.
Merve Çağıran, çok sayıda kadın oyuncunun rol aldığı bir set ortamında çalışacağı için başta çekindiğini itiraf etti.
Gerçekten süper kadro. Çok tatlı insanlarla tanıştık burada.
Evet.
Bütün kadınlar birbirini çok sevdi. Ve sadece kadınız.
Evet.
Evet.
O.
Normalde böyle çok kadın olunca
Çok
Yok ya.
bir sor.
inanılmaz tatlıyız ya.
Evet.
Ben de öyle korkuyordum bu arada. Ay şey olur mu falan, böyle bir gıcıklık falan. Hiç yok. Harika gidiyor her şey.
Aynen.
Filmde blogger bir kadına hayat veren Başak Parlak, senaryodan bahsetti.
Kadın dayanışması ile ilgili bir film ee, ve e, farklı zümrelerden farklı dertleri olan e, kadınların bir araya geldiği ve birbirlerine ilaç olmaya gayret ettikleri e, bir konusu var. E, çok keyifli gidiyor çekimler.
You can use that magic touch.